Eller atlı gitti, biz kaldık yaya. Sen güzele yandın, ben de Mevla'ya. Esir aldın beni gün saya saya. Yolcuya küstürdün, yola küstürdün. Yolcuya küstürdün, yola küstürdün. Her yüzüne güleni dostumdur sandın. Tatlı söz söyleyen dillere kandın. Yaktığın ateşte sen kendin yandın. Yaprağa küstürdün, dala küstürdün. Yaprağa küstürdün, dala küstürdün. Coşkun çaylar gibi durmadan aktın. Gözümü dağlayıp çımrağa çaktın. Hem kendini yaktın, hem beni yaktın. Hayata küstürdün, kula küstürdün. Hayata küstürdün, kula küstürdün. Söyle gönül söyle, senden ne buldum? Sen sevda dilinden, ben köle oldum. Yüreğimi kurdu, sarardım sordum. Arıya küstürdün, bala küstürdün. Yüreğimi kurdu, sarardım soldum. Arıya küstürdün, bala küstürdün. Durmadan çalıştım, sen rahat yattın. Elden ele sürdün, gurbete attın. Benzimi sararttın, saçımı ağarttın. Paraya küstürdün, pula küstürdün. Paraya küstürdün, pula küstürdün. Hayale kapıldın, gerçekten kaçtın. Engine konmadın, yüksekten uçtun. Felek ile benim arama açtın. Deryaya küstürdün, sala küstürdün. Deryaya küstürdün, sala küstürdün. Saçın ağarmadı, benzin solmadı. Sukut sabır dedin, süre dolmadı. Bir kahve içimlik hükmün olmadı. Falcıya küstürdün, fala küstürdün. Falcıya küstürdün, fala küstürdün.
Canımdan bezdirdin, beni pest ettin. Kabus oldun, kabus oldun, deli boyraz estirdin. Kalbimi kapadım, yola kestirdin. Libansa küstürdün, şala küstürdün. Libansa küstürdün, şala küstürdün. Çeşme idin, şırıl şırıl akmadın. Paşa takmadın, kral takmadın. Yakama yapıştın, can bırakmadın. Beyaza küstürdün, ala küstürdün. Yakama yapıştın, can bırakmadın. Beyaza küstürdün, ala küstürdün.